Sarf nahivi, en azından sarf nahivi cümleleri deşifre edecek ya da cümlelerin irabını yapacak kadar Arapça bilmiyorsanız, kelimelerin tasnifini bilmiyorsanız, e, kelimelerin vezinlerinin kelimelere nasıl anlamlar kattığından haberiniz yoksa, bilmiyorsanız, yani Kur'an'ı Kur'an'la anlamak çok da size lazım olacak bir şey değildir. Ee, ama bu Kur'an'ı Kur'an'la anlamak denilen şeyin Arapça bilmeyenler açısından değeri şudur. Ee, Kur'an hiç kimseyi Arapça bilmeye mecbur tutmuyor. Herkes Kur'an'ın her şeyini bilecek diye bir kural yok. Kur'an'a olan bağlılığınız, Kur'an'a olan e, şeyiniz olduğu müddetçe Allahu Teala'nın rızasını gözeterek yaptığınız her işle, her doğru işle daha doğrusu, e, her doğru işle Allahu Teala'nın rızasına ulaşmanız mümkündür. Ee, Arapça bilmeyip işte kendi halinde çiftçilik yapan, kendi halinde işçilik yapan birinin kazanacağı cennet ne olur ki kardeşim yani? Adam işte e, cennetin kenar mahallelerinden, dış mahallelerinden birinde ancak kendisine köpek kulübesi kadar bir yer bulur. Onun cennetinin de değeri yoktur şeklinde bir anlayış son derece yanlış bir anlayıştır. Hayatının tamamıyla, tamamında Kur'an'la haşır neşir olmuş birinin ahirette cennete giremediğini gördüğünüzde, öteki taraftan hayatında kayda değer böyle bir şey olmayan, kendi halinde yaşamış bir insanın da cennetin en güzel yerine konulduğunu gördüğünüzde hiç şaşırmayın. Hiç şaşırmayın. Çünkü cennet Allahu Teala'nın rızası nahiv üzerinden kazanılmaz. Sarf üzerinden kazanılmaz. Arapça bilgisi üzerinden kazanılmaz. Ameller üzerinden kazanır. Neyin uğruna hayatınızı feda ediyorsunuz, onun üzerinden kazanırsınız. Cennet onunla kazanılır. Neyse burada Arapça bilenler, yani Arapça bilmeyen arkadaşlar kendilerini şey yapmasınlar. Yani dışlanmış, sanki ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaşmış gibi hissetmelerine gerek yok. Çünkü Allahu Teala'nın, yani ben şu Kur'an'ı biraz bilen biri olarak söylüyorum. Allahu Teala'nın en kıymetlisi sıradan insanlardır. Çok kıymet veriyor Allahu Teala onlara. Gerçekten çok kıymet veriyor. Onun için e, iki şeyi birbirimizden ayıralım. Yani biz bu Kur'an'ı niye tedris ediyoruz? Yani neden mesela biz bu Kehf kıssasıyla ilgili bilmiyorum kaçıncı ders oldu yapıyoruz? Neden? Derdimiz de bizim. Yani şundan dolayı, ya elimizde bir kitap var. Ya bu kitap bizim hayatın her konusunda kendisini rehber edinmeye değecek bir kitaptır arkadaş. Bu kitap insanlığın içinde bulunduğu tüm sorunları çözecek bir kitaptır. Çözen bir kitaptır. Bu kitap insanlığın, insanların ve cinlerin bir araya gelse bile bu kitabın cevap veremeyeceği bir soru olmaz arkadaşlar. Allahu Teala'nın cevaplayamayacağı bir soruyu kimse üretemez. Allahu Teala'nın çözemeyeceği bir problemi kimse yapamaz. Yok öyle bir şey. Ha işte bizim rehberimiz Kur'an'dır.
Bizim bu derslerde bu kadar uzun durmamızın sebebi ya bir potansiyel görüyoruz arkadaşlar. Yani bir potansiyel var. Müktesebat bu potansiyeli öldürmüş, yani almış Kehf kıssasını tarihten bulabildiği tamamen zırva bir hikayenin peşine takmış. Bizim mübarek Kehf kıssasını, kıssamızı öyle bir daraltmışlar, öyle bir daraltmışlar ki hakikaten bu haliyle baktığınız zaman kimsenin işine yaramıyor. Ne tarihi bir olayı çözebiliyorsunuz, ne geçmişi anlayabiliyorsunuz, ne bugününüze bir ışık tutabiliyorsunuz. Sadece bir şeyin içerisinde anlatılmış bir kıssa. Böyle bir hale düşürülmüş. E biz Kur'an'ı Kur'an'la anlama denilen yöntemle bu kıssaya yaklaştığımızda, baktığımızda bu Kur'an'ı Kur'an'la anlamak denilen şeyi ne kadar becerdiğimizi Allah bilir. Çok becerikli olduğumuz, çok usta olduğumuz, bu konuda hakikaten otorite olduğumuzu asla iddia etmiyorum. Asla, asla bakın iddia etmiyorum. Ama eğer bizim gibi eti, eti budu, eti budu böyle yani kendisinden, kendisiyle şeyse, sınırlıysa yani böyle şeyse, bizim gibi basit insanların, bizim gibi sıradan insanlar bile Kehf kıssasının altında bu kadar büyük e, bir potansiyel olduğunu görüyorsa, yani siz artık bunun e, iyi şekilde en başından daha çocukluğundan beri eğitim almış, eğitimini almış insanların neleri göreceğini varın siz düşünün. İşte müktesebat bunu öldürmüş. Biz de bunu gördük kardeşim. Yani Kehf suresinin muhteşem bir potansiyeli var. Muhteşem bir şeyi var. Ve Kur'an'ın tamamıyla bütüncül, kopmaz bir parça, parçadır ya. Kopmaz yani. Kehf kıssasını anlamadan birçok şeyi anlayamıyorsunuz işte. Yani Yusuf'tan Musa'ya nasıl geçildi kardeşim? Nasıl geçildi? Anlayamıyorsunuz işte. Kehf kıssası o onu şey yapıyor. Ee, işte baktığımız zaman bu potansiyeli biz yani gördüğümüzü zannediyoruz. Gördük demeyeyim de e, gördüğümüzü zannediyoruz kardeşim. Yani e, bunu da gördüğümüz şeylerde dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Bunu yapmadaki amacımız da, ana amacımız şudur ki Kur'an'ın üzerine düşürülen, düşürülen gölgelerin tamamen kaldırılması, Kur'an'ın üzerine örtülen perdelerin tamamen kaldırılması ve güneşin, Kur'an'ın aydınlığının ortaya çıkartılması. Yani bizim yapmadaki amacımız bu. Bunda bizim kendimizi başarılı sayacağımız nokta neresidir? Ya eğer yani bizi dinleyen herhangi birinin ömründe, ömründe Kur'an'a olan bağlılığında bir arpa boyu kadar mesafe kat, kat etmesine vesile olmuşsa, Kur'an'ı sevmesine, Kur'an'a sadık kalmasına vesile olmuşsa, bu bizim için bir başarıdır arkadaşlar. Yani bu başarı bizim için çok büyük bir başarıdır. Biz de bunun için yapıyoruz yani. Bu başarılarla ne yapacağız? Ya valla paçayı yırtmaya çalışıyoruz arkadaşlar yani. Öleceğiz, hesap vereceğiz yani orada bir şekilde yırtmamız lazım arkadaşlar. Bizim cennetten başka gideceğimiz yerimiz yok. Ya iki tane alternatif yok. Bizim bir tane alternatifimiz var. Biz sadece cennete gidebiliriz. Başka yere gidemeyiz. E, cennete gitmek de öyle lay lay lom gidemiyorsun. Bir de kendi hayatımıza baktığımız zaman yani bana deseler şu geçmişteki hayatıyla hayatınla e, sen bu geçmişteki hayatına cennet verir misin? Vermem arkadaş. Kendi hayatıma cennet mennet vermem ben yani.
Ama Allah'ın rahmetine, Allah'ın bağışlamasına, Allah'ın affına baktığım zaman vallahi o zaman da e, diyorum ki ya biz tamam yani inşallah yırtacağız yani. Yani yırtacağız yani. O kesin gözüküyor Allah'ın izniyle. E, işte bu, bu yani amacımız o. Orada paçayı yırtmak yani. Başka ne, ne olacak arkadaşlar? Derdimiz o. Onun için ya Kur'an konusunda biraz hassas olun. Yani kendinize de hassas olun. Yani başka, sadece başkalarının hassas olmasını değil, kendiniz de hassas olun. Hassas, böyle çok hassas olun. Kur'an konusunda ne kadar hassas olursanız hiç zarar etmezsiniz. Devamlı kâr edersiniz.